Merhabalar, ben uzman diş hekimi Reyhan Ülgen. Bugün Schüssler tuzları ile ilgili bilgi vermek için bu videoyu çekmek istedim. Schüssler tuzları bin sekiz yüz yetmiş yılında Alman doktor Wilhelm Schüssler tarafından çalıştığı krematoryumda yakılan ölülerden bulduğu insanlara temel on iki mineral gerektiğini bulmuş ve bu on iki mineralden bazıları da dişler ve kemiklerle çok ilgili. Bunlardan benim önemsediğim iki numara kalsiyum fosforikum, dişler, kemikler ve alerjilerle ilgili. Ben de alerjilerimle ilgili kullandığımda çok çabuk etki ettiğini gördüm ve o yüzden zaten daha fazla araştırmaya eğildim bu konuyu. Daha sonra bir numara kalsiyum fluoratum yine dişler, kemiklerle ilgili. yedi numara magnezyum fosforikum dişler, kemikler ve magnezyum bildiğiniz gibi kasılmalarla ilgili, bizim de için önemli olan diş sıkma kısmı. Bunları, bu mineralleri on iki kez rüye etmiş bu doktor ve hücre içine çok çabuk giriyor. Proteinler tarafından da gerekli yerlere çabuk ulaştırdığı için çabuk etki ediyor. Tam homeopatik bir ilaç olmadığı için kahve ile arasında dört saat bırakmanın da etkili olduğunu gördük. otuz dakika kadar su içilmemesi gerekiyor. Bu mineralleri aldıktan sonra dil altından alınıyor. Farklı mineraller arasında da bir on beş dakika vakit bırakmak gerekiyor. Sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum.